Gazeteciler Cemiyeti'nin basın buluşmaları adı altındaki programında bugün de Ziraat Odası Başkanımız Sayın Emin Koçak'ı ağırlıyoruz. Aksaray bir tarım şehri ise eğer, tarımsal faaliyetler ve tarımın önemi konusundaki sıkıntılar ve Aksaray'ın tarımsal faaliyetleri içerisindeki üretimdeki ne aşamada olduğumuzu Sayın Emin Koçak'tan dinleyeceğiz. Gazeteci arkadaşların soruları varsa Sayın Emin Koçak da onları cevaplayarak kamuoyunu aydınlatmış olacaklar. Şimdi söz sırası Emin Koçak Beyefendi'de.
Ben öncelikle tabii davet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Buyurun.
E, hepinizi e, saygıyla seviyorduk zaten. Çok değerli e, büyüklerimizsiniz. Allah razı olsun. Tabii Aksaray, Ali abinin de söylediği gibi tarım şehri. yüzde yetmişi tarımla geçinen bir ilimiz. Biz de yaklaşık üç dönemdir Aksaray Ziraat Odası Başkanıyız. Tarımın daha ileriye gidebilmesi için elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. Ee, tabii şu anda e, tarımın en sıkıntılı olduğu zamanda konuşuyoruz. Mazot, gübre şu anda on liralara dayandı. Üretici tam Ekim ayında da üreticimiz şu anda ciddi şekilde sıkıntı içerisinde ama üreticinin yüzde seksen, yüzde doksanı da ekimi bir şekilde yaptı. Borçlandı yaptı, gübre aldı, alamadı, ekimi yaptı. Ama ben tarımla ilgili Emin Koçak olarak seçildiğim günden belli her zaman şunu söylemişimdir. Tarımın rahatlaması için, ilimizin rahatlaması için kesinlikle ve kesinlikle en büyük sorunumuz dış havzadan suyun getirilmesi. Girdileri bir şekilde çözeriz, girdi maliyetlerini. Ama en büyük sorunumuz su. Suyun da e, sadece Aksaray'a gelmesi e, biraz zor. Ben kendi şahsi fikrimi söylüyorum. Her zaman da söylemişimdir. K O P bölgesi olarak, bir bütün olarak Konya olsun, Karaman olsun, Niğde olsun, Aksaray, Nevşehir bir bütün olarak birleşip dış havzadan iç havzaya, K O P bölgesine kesinlikle suyun getirilmesi lazım. Üretimin yapabilmesi için, üretimi yapabilmemiz için. E, tabii duyuyoruz zaman zaman Konya bölgesinde obruklar oluşuyor. E, son zamanlarda Karaman'da da oluşmaya başladı. Geçtiğimiz günlerde üç yüz metre uzunluğunda beş altı metre derinliğinde Karaman'da bir e, yarık oluştu. iki üç gün önce sosyal medyada gördüm. Aynı şekilde olmuş. İlimizde, bölgemizde de olmaması için e, kesinlikle dış havzadan su getirilmesi lazım. Üreticimizle, çiftçimizle zaman zaman sohbet ediyoruz. Dertlerini dinliyoruz. Bize verilen desteğe hükümetimiz, yetkilimiz, yetkililerimiz tamamen dış havzadan getirilecek suya harcasınlar, bize destek meslek vermesinler. Ama suyumuz bir an önce yetkililerden gelmesini istiyoruz. Tabii e, Cumhurbaşkanımız Aksaray'a bir mitinge geldiğinde oruç ayındaydı. Çiftçiler çiftçi buluşması yaptı. Pazar pazarının olduğu yerde. E, orada kendisi söz verdi dış havzadan iç havzaya su getirileceğine dair, Aksaray'a su getirileceğine talimat verdiğine dair. Bunlar ta- takip edilirse ki tabi e, Sayın Valimiz olsun, milletvekillerimiz olsun zaman zaman hep beraber gidiyoruz. Ama e, tabi bunun ivedi bir şekilde hızlanıp zaman kaybetmeden üç beş sene içerisinde bu su sorunun çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer çözülmezse bak, e, Avrupa ülkelerinde hep beraber dinliyoruz, basına bakıyoruz. İşte e, Fransa olsun, birçok ülkede gıdada sorun var. Gıda tedariğinde sorun var. İleriki yıllarda ülkemizde de olur ama çok geç kalmış oluruz. Bunun için de e, üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Kesinlikle dış havzadan suyun getirilmesi lazım diyorum. İnşallah yetkililerimiz bu konuda biraz daha titiz olur, biraz daha e, üstüne ciddi şekilde eğilirler diye düşünüyorum ben. Tarımı sürdürebilmemiz için e, suya ihtiyacımız var diyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet başkanım, masada ürünler görüyoruz. Bu ürünlerden bir bahseder misiniz?
Evet, Aksaray Ziraat Odası olarak tabii biz e, sadece belge verip para alan bir kurum olmayalım dedik. Biz üreticinin ürünlerini alalım, tüketicimize daha kaliteli ürün e, verelim hem de uygun fiyata verelim diye geçen sene bir e, paketleme tesisi kurduk.
Yeterli götürdüm.
<clears throat> Zaten Ziraat Odası'nın eleme tesisi var. E, yaklaşık beş altı yıl önce kurduk. E, ciddi şekilde modern, Sortex'li. Daha sonra da geçen sene tabii Allah razı olsun burada Sayın Valimizin destekleriyle, İl Tarım Müdürlüğümüzle beraber, Bülent Bey'le beraber KOP'tan bir e, hibe desteği aldık. yüzde yetmişlik, yüzde otuzunu Aksaray Ziraat Odası destekledi. Bu tarz Aksaray'ın kendi yetiştirdiği ürünlerini aldık.
E, paketledik üreticiden tüketiciye. Ben şunu iddia ediyorum. Kendi kategorisinde, aynı ölçüler içerisinde e, piyasada yüzde otuz, yüzde kırka varan e, uygun fiyata satıyoruz.
Dur bende de bak resim çekiyor.
Tamamen bunlar üreticimizden alıyoruz.
Arkadaşına
E, atıyorum A köyünde bir tane çiftçimizin ürününü alıyoruz. Nasıl alıyoruz? Adam getiriyor bize bir şilik ya da az bir şey getiriyor. Pişiriyoruz. Bir şekse alıyoruz.
Hmm.
Ondan sonra e, temizleyip paketleyip üreticimize veriyoruz. Burada e, fasulyemiz var, nohutumuz var. Kırmızı mercimeğimiz bizim değil. Onu da kendim gittim Gaziantep'ten aldım. Orada da e, elimizden geldiği kadar orada da üreticiden aldık. İşte bulgurumuz var, çerezlik ayçiçeğimiz var, yeşil mercimeğimiz var. Bu sene de aynı şeye e, kabak çekirdeğini de ekledik. E, satış yaptığımız yerde Ziraat Odası'nın dibinde ben ilk açtığımızda hafif açık söyleyeyim tereddütlüydüm. Ufacık bir konteynerin içine açtık. Ee, orada duran çalışan personelimize şunu söyledim. Bir gelen insan bir daha tekrar geliyor mu? Ee, ve yaklaşık altı yedi aydır açık. Ee, bir gelen bir değil on sefer geliyor. Komşularını da getiriyor. Ee, demek ki biz bu işi iyi yapmışız, iyi yapıyoruz. Ee, benim ölçüm o. Yani Ali abi bir sefer gelip alışveriş yaptıysa, devamlı geliyorsa sıkıntı yok demektir. Tabii bunun yanına da T M O'nun ürünlerini aldık. T M O bayiliğini aldık. Ben öncelikle bu konuda Aksaray şubesine, T M O ofis şubesinin müdürüme, ekibine teşekkür ediyorum. Ofisin genel müdürüne de teşekkür ediyorum. E, T M O'nun ürünlerini de satıyoruz. İşte tüm Türkiye'de olduğu gibi Aksaray'da da ofisin pirinci meşhur. Hepimiz ne yapıyoruz? Ofisin pirincini al- almak için ofise gidip alıyoruz.
Teşekkür ederim. Lütfen toplantıdayım.
Onu e, tabii öbürü ofis otuz metrelikte. Biz de Aksaray Ziraat Odası'nın yanına getirdik.
Tamam.
Orada da işte e, kayısı var, e, fındık var, e, işte incir olsun, buna benzer ürünler var. Ofisin tüm sattığı ürünleri biz de satıyoruz. Ayçiçeği, ayçiçek yağı vardı tam kış döneminde. E, biz de sattık. Hani tüketici, biz burada bizim amacımız ticaret değil, Ziraat Odası'nın amacı. Hem üreticimizi hem tüketicimizi düşünerek e, bu tarz şeye girdik. Yağda da ciddi şekilde e, talep oldu. Şu anda tabii ofis getirmediği için onu satmıyoruz. Şu anda gündem ne? İşte Cumhurbaşkanımız tarım krediye bin tane e, şeyi açma hedefi gösterdi. Ama biz bunu, biz de tabii e, Ziraat Odası olarak kendimize bu görevi Asli bildiğimiz için bu tarz girişime de girdik. İnşallah önümüzdeki yıllarda da büyüteceğiz. Gene söylüyorum, bizim amacımız ticaret değil. Kesinlikle ticaret değil. Bizim amacımız e, üreticiyle e, tüketicinin arasına kimseyi almadan Aksaray Ziraat Odası olarak hem üreticimizin ürününü almak hem tüketicimize e, ucuz vermek.